Kırşehir'e bağlı Mucur ilçesindeyiz. Mucur'un Hamidiye mezarındayız. Ömer Osman Kavak amcanın, bu kahraman dedemizin mezar başındayız. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle beraber Anadolu topraklarında birçok dedemiz cevvalce, kahramanca savaşa katılmıştı. Sina'da, Yemen'de, Hicaz, Kafkasya, Çanakkale, Kanal gibi kahramanca mücadeleler veriliyor, veriliyordu. İşte onlardan bir tanesi de Mucur'da Hamidiye Mezarlığı'nda yatmakta olan Ömer Osman Kavak'tı. Yıllarca farklı cephelerde mücadeleler vermişti. Yemen'de bulunmuştu. Balkan Harbi'nde, Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, Dumlupınar'da, Kütahya'da ve bu destansı mücadeleye veren Ömer amcanın başındayız. Yemen'de çarpışmalar sırasında siperlerde Mehmet ve Memiş adında iki tane silah arkadaşını kaybetmişti. Yıllar sonra memlekete döndüğünde, savaş bittiğinde, Kurtuluş Savaşı kazanıldığında dünyaya gelen torunlarına Mehmet ve Memiş ismini verecekti. Çünkü silah arkadaşlarına bir vefa örneğiydi bu. Evet, Kurtuluş Savaşı dedik, Dumlupınar dedik, Çanakkale dedik. Birçok cephede mücadele vermişti. Yaralanmıştı. Sırtı, torunun anlattığında, anlattıklarından öğreniyoruz. Sırtı şarapnel parçasının izleriyle doludu. Ve siperlere atılan bir bombayla sol elinde büyük bir hasar oluşmuştu. Çolak kalmıştı. Ve bu dedemiz bu savaşları yıllar süren, yaklaşık on iki on üç yıl süren bu savaş durumunda kahramanlıklar ortaya koymuş ve bin dokuz yüz seksen sekizde işte memleket olan Mucur'da vefat etmişti. Bizler de Çanakkale Savaşları'nın, e, Kara Savaşları'nın yıl dönümü sebebiyle biliyorsunuz Çanakkale'de on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte deniz savaşlarında müttefikler yenilmişti ve yirmi dört Nisan'da Kara Harekatı başlamıştı. Biz de bu Kara Harekatı'nın canhıraş yaşandığı bu günlerde bu kahraman dedelerimizi, ecdadımızı unutmadık. Hepsinin mezarlarını ziyaret etmeye çalışıyoruz ve bu ziyaretlerimizle beraber gittiğimiz bölgede onların adına Çanakkale Savaşları'nı anlatan kitaplarını halkla ve çocuklarımızla paylaşıyoruz ve onların bu destansı mücadelesini unutturmamaya çalışıyoruz. Yolunuz düşerse Mucur'da Hamidiye Mezarlığı'nda bu destanı yazan, bu e, kahramanlık öyküsünü e, yazan bu dedemizi ziyaret etmenizi şiddetle öneririm.